Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için pratikçe hazırlayabileceğiniz hazır yufkadan burma tatlısı tarifi vereceğim. Yapımı çok basit, lezzeti de bir o kadar güzel tatlımızın yapım aşamasına geçelim. Öncelikle şerbetimi hazırlamakla başlıyorum. üç su bardağı şekerimi tencereme koyuyorum. Şekerimi koyduktan sonra üç su bardağı da su koyuyorum. Şöyle bir defa karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıp kaynamaya bırakıyorum. Şerbetimin şekerlenmemesi için bir dilim limon koyuyorum. Dilerseniz limon suyu da sıkabilirsiniz. Şerbetimizin biraz daha koyu kıvam olması için yüksek ateşte on sekiz yirmi dakika kadar kaynatalım ve daha sonra alıp soğumasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, ara katlarına sürmek için tereyağımı eritiyorum. elli gram tereyağımı küçük bir tavama koydum ve eritiyorum. Yağım eridi, ocağımdan aldım. Üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, yağım ve cevizim hazır. bir buçuk su bardağı kadar ceviz kullanacağım. Baklavalık hazır yufka kullanıyorum tatlımda. Şöyle üzerine nemli bez örtüyorum. Bu sayede daha nemli ve yumuşak oluyorlar. İlk yufkamı masaya serdim. Yufkaları her aldığınızda üzerini örtün ki kurumasın. Üzerine nemli bez kapattığım için oldukça yumuşak. Eğer nemli bezimizi sermiş olmasaydık yufkalarımız paramparça olurdu. Çabucak kuruyan bir yufka. İlk yufkamın üzerine sıvı yağ ve tereyağı karışımından sürüyorum. Çok fazla sürmenize gerek yok. Hafif hafif şöyle yağlayalım. İlk yufkamı yağladıktan sonra ikinci yufkamı da koyuyorum.
İkinci yufkamı da üzerine serdim ve aynı şekilde yağlıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci yufkamı da serdim ve yağladım. Şöyle uç kısmına ceviz koyuyorum. Çok fazla ceviz kullanmayalım. Yufkalarımız ince olduğu için yırtılabilir. Cevizlerimi şöyle baş kısma yerleştirdim ve bir oklava yardımıyla uç kısmından başlayarak çok aşırı sıkmadan dolayalım. Yufkayı oklavanın etrafına çok sıkmadan sardım ve şöyle iki uç kısmından ortada birleştirerek dikkatli bir şekilde oklavadan çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, çok basitçe kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir tatlı. İlk burma tatlımı hazırladım ve şöyle bir borcamıma koyuyorum. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde ikişerli olarak üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Tabii ki ara kısımlarını yağlıyorum. Şöyle ilk yufkamı serdim ve hafif olacak şekilde yağlıyorum. Şöyle ikinci katımı da koyuyorum ve tereyağı karışımından sürüyorum. İkinci yufkamı da biraz yağladım ve biraz ceviz serpiştiriyorum. Şöyle oklavamla rulo şeklinde sarıyorum. Fazla sıkmadan saralım. Yufkamız yırtılabilir.
Her iki uç kısımdan tutup ortada birleştiriyorum ve şöyle oklavamdan çıkarıyorum. Hazırlamış olduğum yufkamı borcamıma yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, aynı şekilde ilk bezemi serdim ve üzerine yağ sürüyorum. Bu tarif için toplamda yirmi altı adet yufka kullandım. Sizler daha fazla ölçü yapmak istiyorsanız yağ ve ceviz miktarını çoğaltmanız gerekecek. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz videolu paylaşımımın altına yorum ya da kalp bırakmayı unutmayınız. Abone olursanız da çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle iki kat yufkamı serdim, yağladım. Cevizimi koydum ve rulo şekilde sarıyorum. Yufkamı iki ucundan birleştirip oklavamdan çıkarıyorum. Dediğim gibi pratikçe hazırlayabileceğiniz lezzetli bir tarif. Sizleri sıkmamak adına diğer tatlılarımı da hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kalan tatlılarımı da hazırlayıp borcamıma yerleştirdim. Ve tereyağım kalmıştı biraz. İçerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ve hazırlamış olduğum yağ karışımını tatlılarımın üzerine sürüyorum. Şöyle fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yağımızı tatlımızın güzelce kızarması için sürüyoruz. Şöyle bolca her tarafına sürüyorum. Tatlımı önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda güzelce kızarana kadar pişiriyorum.
Tatlımı pişmesi için önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Tatlım inanılmaz güzel bir şekilde kızardı. Sizler de görüyorsunuz. Tatlımı fırından çıkardıktan sonra on dakika kadar soğuması için bekliyorum. Tatlınız piştikten sonra mutlaka on dakika kadar ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyin. Şöyle yavaş yavaş tatlımızın her yerine gelecek şekilde şerbetimi döküyorum. Tatlımızın ilk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuk şerbetimizi gezdiriyoruz. Tatlımız şerbetini güzelce çektikten sonra ve soğuyunca servis yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tatlım şerbetini çektim. üç dört saat kadar beklettim ben. Tatlınızın günlerce çıtır çıtır kalması için lütfen şerbetinizin kıvamını iyi ayarlayın. Kesinlikle sulu bir kıvamda ayarlamayın. Sulu olan şerbetler her zaman tatlının yumuşamasına sebep olur. Burma tatlısını dilimlere keserek sizlere servise hazırlıyorum. Tatlımı şöyle servis tabağına alıyorum. Sizlere iç dokusunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, sizlere şöyle iç dokusunu göstermek için tatlımdan bir parça alıyorum. Şöyle görüyorsunuz, kıtır kıtır bir tatlı. Bol cevizli. Sizlerin de pratikçe hazırlayabileceği bir tatlı tarifi. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.